Merhaba hanımlar, bugün sizinle Geoder cetveli ne şekilde kullanabileceğimizi göreceğiz. Bu Geoder cetvelin üzerinde gördüğümüz yatay ve dikey çizgiler bizim çok işimize yarıyor. Bakın mesela ben kağıdımın kenarına 8 santim uzaklıkta bir çizgi atmak istiyorum ve kağıdımın kenarına paralel olmasını istiyorum. O zaman cetvelime geliyorum. 8 santimlik olan, bakın 8, 8, 8 diye yazıyor. Çizgiyi buluyorum. Bu çizgiyi nereden uzaklık 8 santim olmasını istiyorsam kağıdımın kenarı demiştim. Oraya oturtuyorum. 8 santimlik çizgimi getirdim. Kağıdımın üzerine oturttum burada. Şimdi çizgimi çizdiğim zaman bu çizgi benim kağıdımın kenarına 8 santim uzaklıkta olacak. Yeni çizgiyi çizdiğim çizgiden 4 santim uzaklıkta yeni bir çizgi çizmek istiyorsam 4 santimlik bu çizgiyi çizgimin üzerine oturtuyorum ve çiziyorum. Bakın 4 santim uzaklıkta ve çizgime paralel yeni çizgimi çizmiş oldum. Peki ben çizgime dik bir çizgi çizmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şöyle bu çizgimin üzerine şu dik olan çizgilerden herhangi birini oturtacağım. Şöyle getirdim. Mesela 0 olanı oturttum. Böyle her yerden tam oturmuşken çiziyorum. Bu artık dik bir çizgidir. Peki sadece 0 mı? Hayır. Mesela getirdim. 4'e oturttum. Hiç fark etmez. Neden fark etmez? Çünkü benim cetvelimin üzerindeki yatay ve dikey çizgilerin hepsi birbirine dik açıdır. Dolayısıyla birini oturtup dik olanı çizdiğim zaman dik açılı çizgimi çizmiş olurum. Peki bu dik, dik çizgilerle de paralel oluşturabilir miyim? Tabii ki. Mesela şu çizgimden sağa doğru kaç santim olsun? 3 santim uzaklıkta buna paralel bir çizgi çizmek istiyorum. O zaman bunun üzerine cetvelimdeki 3 santimlik çizgiyi oturtuyorum. Bakın oturttum. Tam oturması gerekiyor. Aynı zamanda 3 santime oturturken hani aşağıda da dik var ya, o zaman bu aşağıdaki çizgilerden hangisine denk gelirsem hiç fark etmez. Bakın 5'e de gelebilirim, 6'ya da denk gelebilirim. Nasıl oturttuğuma bağlı. Şuradaki çizgi de buna tam oturursa eğer tam paralel olmuş olur. Yeni çizgim de aynı zamanda paralel olduğu için dik bir açıyla aşağıya inmiş olur. Peki bu benim nerede işime yarıyor? Mesela şöyle bir oyuntum var ve ben bu oyuntuma birer santimlik dikiş payları vermek istiyorum. Tek tek mezurayla ölçmeme gerek yok. Şöyle bakın, küçük küçük çizgiler. Bir tanesini oturtuyorum 1 santimlik ve küçük küçük çizikler atıyorum. Böylece birer santimlik dikiş paylarımı burada da verebiliyorum. Bu cetveli kullanmayı öğrendiğiniz zaman gerçekten işiniz çok kolaylaşacak. Bununla ilgili ödevler vereceğim. Bu ödevleri yapmanızı istiyorum. Bu cetveli mümkün olan en iyi şekilde kullandığınız zaman işinize çok yarayacak. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.